Evet, merhaba çocuklarım. Bugünkü konumuz iki nokta noktalama işaretleriyle ilgili bir konu işleyeceğiz. Çok zaman kaybetmeden hemen kurallara geçmek istiyorum. Yine zamanımız kısıtlı. Birinci kuralımız kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Ne demek istemişiz? Hemen bir örnek üzerinde gösterelim. Okullar açılınca yapacağım birçok şey var. Oynamak, hoplamak, zıplamak. 3 nokta. Gördüğünüz gibi açıklama cümlesinden hemen sonra örnekler verilmeye başlanacak. Bu yüzden 2 nokta konulmuş buraya. Örnekleri vermeden hemen öncesine. Bir başka örnekte bakalım. Sevdiğim iki çeşit kitap türü vardır. Polisiye, virgül roman. Sevdiğim iki çeşit kitap türü vardır derken yine örnek vermeye başlayacak. İki noktamızı koymuşuz. Arkasından polisiye ve roman demişiz. Örneklerimizi saymışız, nokta koymuşuz. Peki burada dikkat etmemiz gereken bir başka nokta var. O yüzden bir başka yere dikkatimizi çekelim. İki nokta dışında. Bir cümlenin sonunda 3 nokta varken öbür cümlenin sonunda neden nokta var? Hemen söyleyelim. Bu iki cümlenin birbirinden farkı şu. Yukarıdaki cümlede okullar açılınca yapacağım birçok şey var. Birçok şey var dediği için sanki daha sıralayacakmış gibi. Oynamak, hoplamak, zıplamak ve daha fazlası var. Bu yüzden sonuna 3 nokta koymuşuz. Ancak ikinci cümleye baktığımızda sevdiğim iki çeşit kitap türü vardır. Bakın iki çeşit demiş zaten, onu da saymış. Polisiye ve roman. Yani sayacağı şeyler bitmiş. Bu yüzden sonunda nokta var. Farkları bu arkadaşlar. Bunu isterseniz not olarak da bir yere alabilirsiniz. İsterseniz kafanızın bir köşesinde de yazılı kalabilir. İkinci kuralımız kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Açıklama cümlesi ne demek? Bu sefer bir şey saymayacağız. Bir cümle kuracağız. Bu hastalık tatili bana bir şey öğretti. Ne öğrettiğini şimdi söyleyecek. İki noktayı koyduk. Mesut Hoca'nın ödevlerini bile özledim. Biliyorum. Bu açıklama cümlesinden hemen önce gördüğünüz gibi iki noktamızı kullanmışız. Peki bir başka örnek verelim. Atatürk belki de, hemen şu D'mizi ayıralım, 100 yıl önce bugünümüzü tahmin ederek şunu söylemiştir. Açıklama cümlesi yapacağımız için iki noktamızı koyduk. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İkinci cümlemiz bir açıklama cümlesi ve iki noktayı hemen öncesinde koyduk. Peki yukarıdaki örneklere benzer bir örnek bu sefer burada var. Bu sefer bir başka yere dikkatimizi çekelim. Yukarıdaki sözcükler, özür dilerim, iki noktadan sonraki bölüm diyelim. Küçük harfle başlarken buradakiler neden büyük harfle başlıyor? Burada bir özel isim var evet ama asıl sebebi bu değil.
İki nokta ile ilgili şöyle bir kuralımız var. Eğer iki noktadan sonra örnekler verilecekse, yani bir şeyde sıralanacaksa baş harfleri küçük harfle başlıyor. Ancak bir cümle kurulacaksa gördüğünüz gibi baş harfleri büyük harfle başlıyor. İki noktadan sonra bir cümle varsa büyük harfle başlayacağız. Eğer sadece bir şeyleri sıralayacaksak küçük harfle arkadaşlar. Yine bir başka küçük kuralımız, notumuz. Üçüncü kurala geçtik. Karşılıklı konuşmalarda bir kişi konuşacağı zaman isminden hemen sonra konur. Tiyatro metinlerinde bunlarla çok karşılaştık. Mesut Hoca iki nokta üst üste konuşacak. Çocuklar haftaya çizelgelerinizi mutlaka getirin, kontrol edeceğim. Birinci öğrenci. Keşke bir hastalık olsa da haftaya tatil yapıp çizelgeleri getirmesek. İkinci öğrenci. Ne hastalık tatili be. İyice uçtun sen. Gördüğünüz gibi bu karşılıklı konuşmada öğrenci isimlerinden isim kullanılmamış, sadece öğrenci demiş ama isim de kullanabilirdi. Ya da Mesut Hoca sözcüğünden hemen sonra iki nokta kullanılmış arkadaşlar. Dördüncü ve son kuralımız bu da arkadaşlar. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Daha önce biz eğik çizgiyi de yine aynı yerde görmüştük. HTTP kodlarından sonra iki nokta ve eğik çizgileri koyuyorduk. Nasıl? Hemen örneğimize bakalım. HTTP 2 nokta 2 eğik çizgi okul açıldığında bittinizsiz.com. İki nokta ile ilgili arkadaşlar bilmeniz gereken sadece 4 kuralımız var. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.